Evet arkadaşlar, şimdi dirençlerin seri bağlanmasına bakıyoruz. Arkadaşlar her zaman şelalemizi hatırlayalım. Şelalenin tepe noktasındaki potansiyelle suyun düştüğü yerdeki potansiyeller farklıdır. Dolayısıyla bir potansiyel fark vardır. Bundan dolayı da şelalemiz akıyor. İşte bu yönde. Biz ne yapıyoruz? Şelalemize 3 tane direnç koyuyoruz. Bakın arka arkaya 3 tane şelalemizin akımına direnç gösteren devre elemanı. Ne olur arkadaşlar? Akım her zaman aynıdır, bölünmemiştir. Burada da aynıdır, burada da aynıdır. İşte seri olarak böyle arka arkaya bağladığımız zaman dirençlerimizi, o zaman neler oluyor? Burada arkadaşlar devrenin eşdeğer direnci adını verdiğimiz bir model kullanıyoruz. Uydurma bir kelime. Yani matematiksel bir model. Gerçek olanlar bunlar. Bunlardan doğan yeni dirence eşdeğer direnç diyoruz. Yani bunların bileşkesi diyebiliriz. Bunların toplamı diyebiliriz. Burada arkadaşlar potansiyel değeri V olan bir üreteç kullanılmış. İşte bu. Ve bu şekilde bağlanmış. Sonra neler oluyor? Arkadaşlar unutmayın. Dirençlerimiz burada seri olarak bağlı ve akım hepsinde aynı şelalenin akımı. O zaman ne yapacağız? Eğer akımlar eşitse biz şu Ohm kanunundaki V bölü I'yi kullanarak bir eşdeğer direnç bulmaya çalışalım. Ne yapalım? Şunu yazalım. Bu arkadaşlar buradaki potansiyel fark şu potansiyelle şu potansiyel arasındaki fark şurası yani. Birincisi için arkadaşlar farklıyken bakın şunun için bu potansiyel fark şurayla şurası arasında farklı değil mi? İkincisi için farklı. Üçüncüsü için farklı. Demek ki bunların potansiyel farkları farklı. Neresi? Şurayla diyelim ki şurayı voltmetre ile bağlayıp ölçersen buradaki potansiyel farkla şuradaki potansiyel fark aynı değil. Ne yapacağız? O zaman şunları ayrı ayrı yazacağız. İ'leri ise hepsini aynı yazacağız ve sonra R'lere bakacağız. Baktığımız zaman işte şunu görüyoruz. İ'ler sadeleşti. Aynı çünkü. Bize R eş ne oldu? Bunların toplamı oldu. Seri bağlama bu demek arkadaşlar. Eğer şunun potansiyel farkı uçları arasındaki, şöyle diyelim, şunun direnci fazlaysa buradaki, bakın direnci fazlaysa buradaki potansiyel fark fazladır. Şu daha sonra gelsin, daha küçük olsun. O zaman buradaki potansiyel, uçlar arasındaki potansiyel fark bundan daha küçük olacak. Şunun uçları arasındaki potansiyel fark da bundan daha küçük olacak. Bu seri bağlama bize bunu anlatıyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda paralel bağlamayı anlatacağız. Paralel bağlamada işler nasıl oluyor?
Bunu konuşacağız. Şelalemizi çizeceğiz ve yine potansiyel farka, potansiyel farklara, akımlara bakacağız. Sonra da bunlar için eşdeğer bir direnç tanımlaması yapacağız. Unutmayın, eşdeğer direnç diye bir şey yok.